Ayrı ayrı yer olmadığına,
Adalet tecelli etti.
Allah'ım.
Mahkemeler milletin vicdanıdır. Mahkemeler milletin vicdanıdır. Millet ender durumlarda sanıkları değil, mahkemenin vereceği kararı, yani kendi vicdanını yargılar. Tarih ve toplum Türk milletinin vicdanını yargılayacaktır. Ama biz inanıyoruz ki bu millet kendisine bir katre kadar hizmet edeni şerefle yad etmiştir. Yine edecektir.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Sevgili izleyenler, Radi Hoca'da kim bilir neler var neler efendim. Radi Hoca'da yabancı dizi var efendim, yabancı dizi. Sakın kaçırmayın Radi Hoca'yı. Oğlum o Heroes Miros var ya, hikaye bak, bu yabancı dizi var ya.